Sapanca'da tatil için kiralanan bungalovda bulunan gizli kamera tatile çıkacak vatandaşlar için tedirginlik yarattı. Gizli kamera nasıl tespit edilir? Hangi alanlara gizlenmiş olabilir? Detaylar haberimizde.
Teknolojinin hızla ilerlemesiyle birlikte kamera sistemlerinde ciddi bir ilerleme gözlemleniyor. Fakat ne yazık ki kamera sistemlerindeki bu gelişimi farklı amaçlarla kullananların sayısındaki artış da vatandaşlarda tedirginlik yaratıyor. Son olarak Sapanca'daki bungalov işletmesinde bulunan ampul şeklindeki gizli kamera gözleri bir kez daha özel alan güvenliğine çevirdi. İşletmelerdeki gizli kameralar hakkında 15 senedir sektörde olan güvenlik kamerası uzmanı Sevil Timurlek, BİR TV mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
Bu durum çok fazla olmaya başladı. Doğrudan zarar veriyor. Özellikle bungalov, pansiyon, otel tarzı yerlerde mahremiyeti koruyan bir önleyici mekanizma haline gelmeli. Saatlerde, yangın algılama sistemlerinin sensörlerinde, televizyon ünitelerinde, pervazların iç kısımlarında yerleştiriliyor olabilir. Bu tarz minimal ölçüde olan kameralar özellikle gizli kamera olarak kullanılıyor. Cep telefonlarınızın ön kamera kısımlarının kızılötesi ışınları yayıyor. Odayı zaten karartmanız gerekiyor ki o cep telefonuyla ön kamera kısmından kızılötesi ışınları, UV ışınlarını yaysın. Bu şekilde de anlaşılabiliyor. Bir de Wi-Fi IP taramalarını açtığınızda uzun karmaşık sayılar ve sonu kamla biten olabilir. Bu şekilde de anlaşılabilir. En doğru tespit tarama testi. Objektif sensör bilgisayarcıdan herhangi bir yerden alabiliyorsunuz zaten. Bu tarama testiyle zaten en basit bir şekilde, net bir şekilde daha doğrusu anlaşılabilir. O aldığınız aletle de taramayı komple karanlık ortamda yapabiliyorsunuz.
Gizli kameralar hakkında vatandaşlar düşüncelerini BİR TV mikrofonlarına paylaştı.
Teknoloji çağı, teknoloji çok gelişti. Kameralar çok minimize oldu. Her yere gizlenebiliyor. Kendimizi güvende hissetmiyoruz.
Bunu yapmak zaten çok büyük bir suç. Bunu göze alabileceklerini ben düşünmüyorum. O yüzden de kendimi güvende hissediyorum.